Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda periyot bulma ile ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle periyot nasıl bulunur ona bakalım. Sinüs ve kosinüs için bakacağımız yer ilk önce kuvvet. Kuvvet çiftse veya tekse diye ikiye ayırıyoruz. Kuvvet çiftse pi bölü mutlak değer a. A dediğimiz x'in katsayısı. N tekse eğer 2 pi bölü mutlak değer içerisinde a diyoruz. Yani o zaman bakacağımız iki yer var. Bir, kosinüs ve sinüsün kuvveti. İki de x'in katsayısı. Daha sonra tekse pi bölü a, çiftse tekse 2 pi bölü a, çiftse pi bölü a demiş olacağız. Tabi a'lar mutlak değer içerisinde. Tanjant ve kotanjantta ise kuvvetin hiçbir önemi yok. Direkt pi bölü mutlak değer a diyoruz. Bunun dışında bir ifadede sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant toplam hali, toplam veya fark halinde varsa ve bunların periyodu soruluyorsa yapmamız gereken ayrı ayrı periyotları bulup bulduğumuz değerlerin ekokunu almaktır. Şimdi bunları sorular üzerinde görelim. Sinüs 3 pi bölü a'nın periyodu. Kuvvetine bakıyoruz önce. Kuvvet yok, yani 1. Tek. Tek olduğu zaman 2 pi bölü mutlak değer içerisinde a diyorduk. A dediğimiz x'in katsayısı, yani 3. Dolayısıyla cevabımız 2 pi bölü 3 olmuş oldu. İkinci sorumuzda kuvvet çift. Kuvvet çiftse pi bölü mutlak değer a diyorduk. A değerimiz x'in katsayısı, yani 2 bölü 3. Buradan pi bölü 2 bölü 3 mutlak değer dışına 2 bölü 3 olarak çıkar. Ters çevirirsem 3 pi bölü 2 olmuş olur. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz kosinüs için periyot sorusu. Kuvvete bakıyorum. 6 çift. Çift olduğu zaman pi bölü diyorduk. Mutlak değer. X'in katsayısı 1. Dolayısıyla cevabımız pi olmuş oldu. Sıradaki sorumuz kuvvet 1 tek. Dolayısıyla tek olduğu için 2 pi bölü mutlak değer x'in katsayısı 1 bölü 5'tir. Buradan 2 pi bölü 1 bölü 5 olur. Bunu ters çevirip çarparsam 10 pi olmuş olur cevabımız. <clears throat> Geliyoruz <clears throat> tanjant ve kotanjanta. Bunlarda kuvvete bakmamıza gerek yok. Direkt pi bölü mutlak değer a diyorduk. A dediğimiz <clears throat> x'in katsayısı, yani eksi 3. Dolayısıyla cevabımız pi bölü 3 olmuş oldu. Aynı şekilde kotanjant için de pi bölü mutlak değer a, yani x'in katsayısı 1 bölü 10. Bu da pi bölü 1 bölü 10'dan ters çevirirsem 10 pi olmuş olur cevabımız.
Evet. Toplam halinde iki ifade var. Bunun periyodu isteniliyor bizden. Birinci ifade sinüs. Kuvveti 1 yani tek. Dolayısıyla 2 pi bölü mutlak değer 3. Bu da 2 pi bölü 3'tür. Pi yerine 180 yazarsak 3'e böldük 60, 2 ile çarptık 120 derece. Derece çevirdim çünkü burada ekok alacağız. İkinci ifadeye geliyorum. Tanjant 4x. Bunlarda kuvvete bakmıyoruz. Direkt pi bölü mutlak değer a'dan pi bölü 4. Bu da 180 yazdığımız zaman pi yerine 45 olmuş olur. Şimdi cevabımız ekok 45,120'dir. Bunu da hesaplayalım. 2'ye böldük 60, 45, 2'ye böldük 30, 45, 2'ye böldük 15, 45, 3'e böldük 5, 15, 3'e böldük 5, 5, 5'e böldük 1, 1. Çarpalım. 15, 45, 90, 180, 360 olmuş oldu. Devam ediyoruz. 8. sorumuz. 3 ayrı ifademiz var. Ve bunların toplam halinde verildiği için ayrı ayrı periyotlarını hesaplayıp ekokunu alacağız. Çift kuvvet olduğu için pi bölü mutlak değer a 6. Çift olduğu için pi bölü mutlak değer 10. 10 olduğu için mutlak değeri artık yazmıyorum. Bu da tanjantta tek çiftliğe bakmıyorduk zaten. Direkt pi bölü 18. Pi yerine 180 yazarsam 30 derece. 180 yazarsam 18 derece. 180 yazarsam 20 derece. 18 şu pi yazarsam 10 derece. Şimdi olmuş oldu. Bunların ekoku bize cevabı verecek. Hemen hesaplayalım. 30, 18, 10. 2'ye böldük 15, 9, 5. 3'e böldük 5, 3, 5. 3'e böldük 1, 5, 5. 5'e böldük 1, 1. 15, 45, 90 çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, periyotla ilgili soru çözümümüz burada sona ermiş oldu. Yapmamız gereken çok farklı bir şey yok. Sinüste, kosinüste tek çiftliğe bakıyoruz. Tanjant, kotanjantta direkt zaten pi bölü diyoruz. Onun dışında toplam fark halinde verilirse de ayrı ayrı bulup bunların ekoklarını hesaplıyoruz.